Arkadaşlar, Minecraft'ta karakter yapımını göstereceğim. Buraya bunu yazıyorsunuz. Aa, yanlış yazdım. Böyle olan her şeye girebilirsiniz. Ben buna girmeyi tercih ediyorum. Yani böyle otomatik olarak veriyor. Kız gördüğünüz gibi, bu da erkek. Yani otomatik olarak. Ben buradan direkt bir tanesini seçeceğim. Yani hiç, yani size göstermek amaçlı. İşte daha güzel bir şey arıyorum. Yani böyle işte Macit falan, Alex King, Ninja, Kingdom Nine, böyle <clears throat> adam, yani adam isimli böyle bir şey var. Yani, yani böyle birkaç sayfadan oluşuyor. Yani bu kadar sanmayın, burada altında gösterecektir. Boy falan filan işte. Şunu seçeyim ben şimdilik. Daha bir sürü karakterim var. Buna değil de buna Download to Computer'a basacağız. Bunlar ne diye sorarsanız işte harita, yani böyle şeyler. Bunu küçültüp buraya atacağız. Kapatalım. Buraya C H R, C H A R şeklinde yazacağız. Açtığınızda böyle bir şey gözükecek. Merak etmeyin. Bozulma gibi bir şey yok. Şimdi çalıştırdan AppData yazın. Buradan Minecraft dosyasına girip bin girip buradan direkt Minecraft'taki ne birlikte açıp WinRAR Archiver, Java değil. Java ile açarsanız olmaz. Buradan mob ha gireceğiz. İşte jar böyle. Karakterimdi bu. Size göstermek amaçlı onu takacağım. Yani giyeceğim. Şurada. Bunu direkt böyle atıyorsunuz. Onu atmanıza falan gerek yok. Direkt gördüğünüz gibi burada. Gördüğünüz gibi bu da aynı, ikisi de. Bunu kapatıyoruz. Sonra işte giriyor. Girdik. Bekleyeceğiz yani.
Tek oyuncudan hemen gireyim. Gireyim. İşte gördüğünüz gibi kolu böyle bir şey işte. Böyle bir şey. Dur bir dakika. İşte böyle, bu arkası, bu önü. Yani bir şey. Yani böyle bir şey. Böyle bir şey. Ya karakter yapmak o kadar da zor değil tabii, anladıysanız. Anlamazsanız bana söyleyin. Ben yine yeni bir video çekip size anlatırım. Yani yakında sizlerle yani yün yani anlamadığınız şeyleri yorum atarak ben sizin o anlamadıklarınızı cevaplayabilirim diye düşünüyorum. Yani böyle işte. Karakter yapımı çok kolay. Böyle şeyler lazım işte. Günler arşivi olmazsa olmaz. Görüşürüz. Yani görüşürüz. Yorumlarınızı unutmayın.